Şu anda Borusan Avcılar'dayım ve elektrikli araba BMW i3'ü şarj etmeye getirdim. Arkamda görmüş olduğunuz cihaz ise elektronik araba şarj ünitesi. Şimdi gelin bakalım birlikte arabamızı şarj edelim, nasıl yapıyoruz? Öncelikle arabanın ön kaputundan şarj kablomuzu alıyoruz. Arabanın BMW i3'ün ön kaputunda klasik arabalardan farklı olarak motor yok. Çünkü bu arabanın bütün elektronik aksamı, yürüyen aksamı arabanın alt tarafına yerleştirilmiş. Ön tarafını BMW kabloları taşımak için ayırmış. Şimdi buradan kablomuzu alıyoruz. Bunu dışarı çıkardık. İşte bu elimde görmüş olduğunuz kablo BMW i3'ün şarj kablosu. Şimdi kaputumuzu kapatalım ve şarj ünitesine geçelim. Burada ilk yapmamız gereken şey bu elimde görmüş olduğunuz şu kartı, Charge Now kartını, ki bunu arabayı aldığınız zaman BMW size veriyor. Bu kartı öncelikle buraya okutuyoruz. Evet. Burada kartı kontrol ediyor diyor ve enerji gücümüzü seçiyoruz biz. Şimdi kablomuzu alıp buraya takacağız. Önce dişi uçlu kısmı buraya takıyoruz. Sonra diğer ucu alıyoruz ve şarj bölümüne gidiyoruz. Şarj kapağını açıyoruz. Üst taraftaki bölümü açıyoruz. Burası işte arabamızın şarj edileceği yer. Şarj kablosunu bağlıyoruz. Ve aracımız şarj olmaya başlıyor. Bu kablo ile birlikte yaklaşık olarak 3 ila 6 saat arasında bu araba tam olarak şarj oluyor. Bu araba tam şarj olduğu zaman 150 kilometre menzile sahip oluyor. Ve bu araba tabi buradaki ünite ücretsiz ama ben bu arabayı bu ünitede kendi evimde eğer şarj ediyor olsaydım 150 kilometre gidebilmesi için ödeyeceğim rakam 4 TL ile 5 TL arasında olacaktı. Yani 4 TL veya 5 TL arasında bir rakam ödeyerek 150 kilometre gitmesini sağlayacaktım bu arabanın. Bu hakikaten devrim gibi bir olay. Çünkü bir depo benzine, bir depo benzin fiyatına 100-150 kilometre şehir içerisinde gidebiliyorsunuz. Yılda 15.000 kilometre yaptığınızı düşünün. Bu arabayla yıl boyunca ödeyeceğiniz elektrik parası 750-1000 TL arasında değişecektir. Yani yaklaşık 3-4 depo benzin fiyatına siz bütün bir yıl boyunca bu arabayla şehirde seyahat edebileceksiniz. Şimdi gelin bir de bu ünite, bu özel ünitedeki hızlı şarj özelliğini size göstereyim. Bunun için öncelikle buradan biz kablomuzu çıkartıyoruz. Çıkardık. Tekrar kartımızı buraya okutuyoruz.
Başlat diyoruz ve buradaki şu özel hızlı şarj kablosunu alıyoruz. Bakın bu ikisinin arasındaki farka baktığınızda zaten net olarak göreceksiniz. Burada ekstra olarak alt tarafında bir bölüm bulunuyor. Bunu bu benzin kablosuna benzeyen şeyi alıyoruz. Alt tarafını çıkartıyoruz ve arabamıza takıyoruz. Arabamız bunu algılamaya başlıyor ve ondan sonra şarj süreci başlıyor ve hızlı şarjda ise bu arabayı 30 dakika içerisinde tamamen şarj etmek mümkün.